Evet arkadaşlar, bugün Adana'dayım, annemin yanındayım. Yılbaşına özel çadır yaptım battaniyelerden. Şöyle göstereyim bu üstü. Şöyle dumbbell'larla sabitledim. Burada içlerine soktum şuradan. Şurası içi. Burası yer. Birazdan pronot götüreceğim arkadaşlar. İçerisi çok rahat. Mükemmel arkadaşlar. Oha. Gelmeniz lazım. Oh. Arkadaşlar bir rahatım var ya. Sıcacık yatağımdan da. Arkadaşlar sen niye Adana'dasın okulunda değilsin derseniz ben yılbaşını Adana'da kutlamaya karar verdim. Onun için pazartesi ve salı okulda yoktum. Sınıf arkadaşlarım için özür dilerim. Şimdi pronot getiriyorum. Keçi sütlü bir bisküvit, onu da yiyeceğim. Mükemmel olacak bence. Adana'da sizi annemle tanıştırayım mı? Tamam, tanıştırmayayım. Şimdi içeri giriyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar içerideyiz. Tek kişilik, anneme göre iki kişilik yapmıştım. İkimiz gireriz diye. Ama tek kişi sığınca size durun bizim kedilerle tanıştırayım. Tarsus'ta hiç kedim yok ama Adana bizim bura kedi dolu. Kedi kedi. Arkadaşlar. Bakın burada bir tane kedim. Gümüş bak kameraya. Bakın arkadaşlar. Diğeri nerede? Ha, diğeri de burada pencerenin başında. Bulut. Bulut. Arkadaşlar bu gösterdiğimin adı Bulut. Diğerinin adı. Diğeri nerede lan? Şunun adı da Gümüş. Benim adım da ÖZGÜR. Şimdi tekrar çadırımıza giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar girdik. Çok güzel arkadaşlar. Vallahi gelmenizi isterdim. Yılbaşı mükemmel geçiyor. Arkadaşlar ben burayı hazırlarken bizim yaramaz Bulut geldi buraya, tamam mı? Mahvetti. Onun için yapmam biraz daha uzun sürdü. Şimdi pronotumu yiyeceğim. Mükemmel bir atmosfer. Yastık da yumuşacık. Arkadaşlar Tarsus'ta kedim yok. Buradaki kedi manyağıyız. Biri çok tüy döküyor. Biri de yaramaz. Çıkarıyoruz arkadaşlar. Çıkardık arkadaşlar şöyle. Açık da çünkü sabah yedim. Arkadaşlar çıkardım. Şöyle keçi sütlü yiyorum.
Arkadaşlar. Yanlışlıkla elim kameraya geldi. Kediyi gösterecektim, ziyaretçimiz vardı. Ama arkadaşlar, gözüm niye bu tarafa bakıyorum? Çünkü kamera bu tarafta. Ben biraz yan tarafta olduğum için kamerayı tam tutamıyorum. Biraz dar da alan için kameraya da bakmaya özen gösterince gözüm bu tarafa dönük oluyor. Evet arkadaşlar.